Super Idol the Show.
Düdüt. Evet, son kez bir daha bakın bakalım. Son yorumlarınızı yapın. Muhtemelen yayını bugün bu şekilde açacağım.
Güzel abi. Deminkinden de yo.
<laughs>
Dur amına koyayım. Yanlış yayına. Evet Tugay abi yayını gözükmüyor.
<laughs> Başka yayın mı izliyorsun?
Evet evet. Şey Batuhan abinin farming sorduğu yayının şey tekrar düştü önüme amına koyayım. Dedim aynı şeyi niye bir daha <laughs> sordu? Güzel reis ya. Hiç, hiç
Güzel güzel keke.
Hasret peki öncekinden farkı hissediliyor mu öncekine göre?
karıncalanma yok. His, hissediliyor abi.
Yani ben yayında evet interneti geliştirdim arkadaşlar, çok daha kaliteli dediğimde abi yine bok gibi falan yazacaklar mı?
Yazmazlar. Çünkü hani
Yazarlarsa annelerini sikiyor musun?
<laughs>
ben sikerim abi, sen bana bırak.
Bu yayın tekrarını ben sileyim de amına koyayım.
Sıfır karıncalanma keke. <laughs>
<laughs>
Ama y- Tugay abi şöyle bir
Cidden.
Yes.
Senin bir ara şeyin olmuş muydu ya? İfşan olmuştu sanki senin bir.
Aynen aynen.
Değil mi? Ufak.
Abimle deniyorduk böyle. Ya anasını sikeceğim artık neden olmuyor falan diye bağırıyordum.
<laughs> Aha. Sen ne diyordun Hasret? Pardon, lafını böldüm reis.
yok.
Söyle.
Sanki çözünürlüğü biraz kötü gibi gözüküyor abi ya.
Ona ben de takıldım. Bir tık bulanık gibi geliyor.
bin seksen p oynuyoruz ya. Niye öyle oluyor?
Aleyküm.
Aynen aynen bulanık gibi geliyor.
Ama
Doğru kelime bu amına koyayım.
ama işte daha önce de mi?
Esselamu Aleyküm.
Yut.
Mesela V S Y N C'yi, ha gerçi onunla alakalı değildir ya. Keke senin monitöründe şey vardır büyük ihtimalle.
Aleykümselam.
G-Sync var mı?
K K yok muhtemelen ya.
Tamam o zaman kalsın.
FreeSync vardı.
A, FreeSync tamam, o da olur. V- V-Sync'i kapat yavrum.
Harbi kapatsana.
FreeSync zaten onu sağlıyor. FreeSync'in olayı o. V-Sync'e gerek yok.
Ne diyeceğim? Bende de FreeSync var da ben hiç kullanmıyorum ya. Basic'teymiş. Off var, Basic var, Extended var. Hangisini kullanayım?
Şey, bir şey söyleyeyim mi? Daha iyi olabilir. Şey, ee, monitörünüzde FreeSync veya A M D ise G-Sync varsa V-Sync'i açmanıza gerek kalmıyor ayarlardan. Zaten monitör kendisi yapıyor onu.
Hmm.
Off kullanın yani.
Ama Batu abi Basic'te. Off mu kullanayım şeyi?
Tugay abi şimdi bugünkü videonu izliyorum.
Off kullan tabii ki. Basic, onun bilmiyorum durdu. Basic ne demek falan. O yüzden bir şey diyemeyeceğim ama.
Ya üç tane ayarı var. Basic var, Off var, bir de Extended var.
Tugay abi bir şey soracağım.
V-Sync ayarı mı o?
Sor bakalım.
Aynen FreeSync ayarı monitörde.
Ee,
Ha, onu aç. Onu aç.
bugün attığım video var ya, No,
Peki hangisi?
Evet.
No Hit Run. Reis e, video, video attığın için daha kaliteli mi gözüküyor?
Basic olabilir.
Evet.
Ha tamam, orada arttırıyorsun değil mi videoda?
Videoyu kırk bin bitrate kaydediyorum. Yayını beş bin bitrate açıyorsun mesela.
Ha.
Arada sekiz kat fark var.
Yayın şey video niye bu kadar güzel gözüküp yayında
Tugay abi.
Efendim.
biraz şey oluyor diyecektim.
Ne oldu Görkay ne ihanetine ulaştı?
Bir tane yeri gösterdi bana. Aa bak dedi Tugay abi dedi bunun videosunu göstermişti dedi. Aslında o videoyu ben göstermemiştim. Metin Boz göstermişti.
Amına koyayım.
Aga be.
Bak tahminim doğru çıkmış.
Ya var ya.
Dedim ki Metin Boz'a mı kaçtı dedim.
Yabancısınız amına koyayım.
Metin Boz'a kaçmış, doğru çıktı. Metin Boz'un altına yatmış Görkay.
Yalan am. Ben Metin Boz'un altında sadece bir Vice videosu izledim. Onu da biliyorsunuz amına koyayım.
Bir ve devamı mı Görkay?
Yayında. Tugay Aloğlu yayında şu an.
Kanki ne kadar komiksin lan.
<laughs>
Durdu. Sen eski yayınlarımı hiç izledin mi beş sene içerisinde?
Efendim. Evet izlerim.
Tamam, şimdi fake hesabımdan yayın açtım. Bir bak bakalım. Upload'u
Atayım mı linkini?
Tamam onu da biliyorum.
arttırdım.
Biliyorum o bende var. Altı
Şu an.
Yalnız kekecim bulanıklık diye bir şey yok ya şu an.
aboneydi hatta.
Yok yok, bulanıklık sıfır.
Tertemiz.
Peki F P S akışında sıkıntı var mı?
Sıfır.
Oyun akıyor mu?
Akıyor.
Bakayım.
Peki on saniyede bir falan sanırım senin de bilgisayarında ç- ufak bir F P S düştüğü için yirmi saniyede bir belki oluyordu.
yirmi saniyede bir net.
Şu an olmuyor bu arada bak. Şu an yok.
Evet şu an yok, sıfır. O V-Sync'i kapattığın için mi?
Bak şu an var ya böyle şey
Seni kandırdılar şu an güzel bir drop giriyor yani ama sen bilirsin. İki saniye bir takılıyor neyse.
çok nadir, çok nadir giriyor ya.
Ama iki saniye bir takılmıyor mu abi?
Sen, sen geldiğinde başladı. <laughs> Yoktu.
<laughs> Vay amına.
Aa bak şimdi de.
Durdu çık kastı.
Reis.
<laughs>
Allah.
Şaka yapıyorum lan ben orada götten sallıyordum. Kasma falan yok amına koyayım.
Yok arada bir bir saniyelik do- bir saniye bile sürmüyor.
Hayda.
Milim saniye. Böyle durup devam ediyor.
Evet, evet.
F P S
Tugay abi gençleşmişsin ne oldu? Bir sesin fazla verdin o yüzden mi gençleşmişsin?
<laughs>
Evet.
Vay am.
Nasıl görüntü kalitesi, güzel mi?
Peki sen bunu
Güzel güzel hoş.
Güzel. Güzel.
sen bunu atsan Vice City sokakları bin seksen p diye video çeksen izlenir amına koyayım öyle
Şu an kaç bin bitrate abi?
on iki bin bitrate.
bir şey.
Daha fazla veremiyor musun?
Veririm de belki zorlar. Drop drop yeriz.
O zaman bu gayet iyi yani hiç gerek yok. Çok iyi şu an bu.
Eski yayın kalitesine göre iyi mi durdu?
Yani yüzde otuz daha iyi. Fark, ben fazla fark göremedim. Gördüm ama yani yüzde otuz.
Ne yüz ne yüzde otuz abi. Yüzde elli daha iyi. Eski yayınlarda ekranda k- ek, yüz,
Vay am çok fark olmuş Hasret. Vay amına koyayım. <laughs> Yani.
<laughs> Bence fark hissediliyor bu arada ya.
Ate sen söyle söyle. Efendim baba? Yok ben yemeyeceğim. Aynen ben yedim.
Hasret'cim konuş.
Oyunun parlaklığı mı artmış bu arada?
Parlaklığı istersen arttırabilirsin oğlum.
Oyuna can geldi bence bitrate'den sonra.
Hayır yani sen mi arttırdın abi o yüzden sordum.
Evet evet.
Ha, o zaman daha da parlamış daha güzel olmuş.
Nasıl, güzel miyiz?
Güzel güzel. Ya millet der ki aslında film millet fark etmez bile abi yani o kadar şey.
Reis oradan geçirebilir misin lan?
Ben millet
Yok artık.
Geçiremem.
on p izlediği için millet. Boğulduk amına.
Eskisinden daha güzel.
Okey.
Eskisinde çok karıncalanma oluyordu abi.
Şimdi